Yine bir tanıtım videosundayız. Beraberiz. Kara kaçma aletimiz var. Yeni tasarladık. Çapamatiğimiz eskiden yapmışlar. Saygı duyuyoruz tabii. Biz bunun daha genişini yaptık. üç santim geniş. Otları temizliyor. Ucu bıçaktır. Çelik malzeme. Dörtlü. Tabii e, Şubat'tayız. Ot olmadığı için dipten kesiyor. Buradaki otları. Hem çapalıyor. Tertemiz ediyor. Burada da var. Dipten kesiyor otları. Tertemiz ediyor. Emirhan burayı çek. Hem çapalıyor hem de otları kesiyor dipten. Çapamatiğimiz. Kara açma aletimiz. Karıkmatik diyoruz biz bunu. Yeni tasarladık. Bunu da deneyeceğiz. Bir de bahçe tasarımı yaptık. Bahçelerimizi güzelleştirmek için. İstediğiniz ölçüde farklı ölçülerde yapabiliriz. Tabii bununla ilgili değişik fikirler ve tasarımlar yapacağız. Burada demin hafif bir çalışma yaptık. Tabii toprak yaş. Şubat'ın sonu daha. Toprak daha tavlanmadı. Artı bunu istediğimiz ölçüde küçültebiliyoruz. Malzememiz bu. iki milim malzeme. Kalın saç üç milim. Bunu istenilen ebatta küçültebiliyoruz. Aslında bununla ilgili ve çapamatikle ilgili, ot temizleme ile ilgili bir ay sonra yine video çekeceğiz. Ot, toprak ıslak olduğu için şu anda verim alamıyoruz. Yine de güzel. Ark açıyor bu. Bunu yeni tasarladık. İstenilen ölçülerde açarız. Buraya bir tane daha ilave edilebilir. İstenilirse.
Burada yine malum belmatiğimiz. Bunları tanıtmaya gerek yok. Bilen biliyor zaten. Burada sadece söylemek istediğim, burada cıvata var. Mekanizma cıvatası. Burası sonuna kadar sıkılır. Anahtar yardımıyla sıktıktan sonra bu kesinlikle açılmaz çalışırken. Burada iki deneyelim. Bunu kaldırırken ileri iteceğiz. Kaldırdığı toprak otuz santim yüksekliğinde, altmış santim eninde rahat bir şekilde yorulmadan. Bu da küçük bayan kardeşlerimiz için ve yaşı altmışın üzerinde, yetmişin üzerinde abilerimiz, amcalarımız. Bunu kaldırdığı toprak da ona nazaran biraz daha az. Hiç yorulma yok. Çek Emirhan, tek elimle. Evimizin yine içine ahşap çakıyoruz. Profil ezilmesin diye. Bunu vidalarken. Artı talep üzerine müşterilerimiz biraz hafifletelim dediler ürünümüzü. Buralarda onluk, on dörtlük, onluk malzeme. Gövdede kalın, kenarlar ince yaptık. Yani bir beş yüz gram daha hafiflettik belmatiğimizi yormasın diye.